Bugün sizlere Napoli usulü pizza hamuru yapacağım. 1 kilo pizza unu, 550 gram su, 15 dakika bu şekilde yoğuracağız. 2 saat bu şekilde bekleyecek. 7 gram yaş maya, 5 kaşık su, 7 gramlık mayayı içine katıp eritiyoruz. Mayayı içine döküyoruz. Tekrar yoğuruyoruz. Suyunu çekene kadar bu şekilde tekrar yoğuruyoruz. Tekrar 50 gram su ekliyoruz ve yoğuruyoruz. 5 kaşık su, 1 yemek kaşığı tuz. Tuzlu suyu ilave ediyoruz. Cıvık olması gayet normal, hamurun düzelecek. 20 dakika bu şekilde bekleyecek. Hava alsın diye aynen bu şekilde toparlıyoruz kızlar. Aynen bu şekilde olacak. Lütfen kafanıza göre yapmayın. Aman onu mu bekleyeceğim, böyle yapsam olur mu, sakın denemeyin. Aynı benim annem gibi sabırlı olun. <laughs> 4 saat bu şekilde bekleyecek. 6 tane çıkacak. 20 saat bu şekilde buzdolabında porsiyonladıktan sonra bekleteceğiz. Ondan sonra hamurumuz hazır. 4 saat bekledikten sonra her bir beze 300, 310, 320 gram olacak.
Yeter.
Yeniden aynen bu şekilde yapıyoruz. Yani bu taktiği 4-5 sefer yapmalıyız. Kızlar, pizza hamurum bitti. Kızlar, hava almayacak şekilde bunu bu şekilde kapatıyoruz. Ağzını 24 saat buzdolabında bekleteceğim. Videolarım aşama aşama olacak. Yarın da 24 saatim dolduktan sonra içini pişirmesini, bütün her şeyi taktik devam edeceğim. Video video aşama olacak. Lütfen deneyenler yorum yapmayı, takip etmeyi unutmasın. Bay bay.